Ha, arabanın yanındasın. Ayasofya'nın önündesin. Ha. O zaman biz şu
Olayların yaşandığı mekandayız ve arkamızda gördüğünüz tam arkamızda olan mekanda partlayış olmuştu sabah saatlerinden itibaren. Ölü sayısı 10, yaralıların sayısı 15'ten fazla olduğu bildiriliyor. Burada oldukça gergin bir durum var ve daha neler olacak ilerleyen saatlerde zaman zaman aktarmaya çalışacağız. Özel olarak İpek Yolu TV için.
Yeah, but how is this as far as we can get? Like, we can kind of walk and talk. I just want to walk in front of there.
Nasıl oldu yani, bir olayı anlatır mısınız bize?
Tabii ki biz burada sabah çalışırken saat 10.20 sularında, 10.30 sularında iki büyük ses duyduk, patlama sesi duyduk. Öyle duyunca hemen biz dışarıya koşmaya başladık. Nerede patlama oldu diye. Kesin bir bilgi yoktu zaten. Arkadaşlardan edindiğimiz bilgiye göre Sultanahmet Meydanı'nda canlı bomba patlatıldığı şüphesiyle söylediler bize. Sonra tabii biz konuştuk. Arkadaşlar söyledi işte bomba patladı, canlı bomba Suriye asıllı diye haber geçti. Ondan sonra arkadaşlar oraya gitmeye başladı. Acaba işte ölü var mı, yaralı var mı diye. Oraya gittikten sonra işte ölü haberleri gelmeye başladı, yaralı haberler gelmeye başladı. Zaten bize talimat geldi dedi, yerinizi terk etmeyin, işte bir bomba daha patlayabilir ihtimaline karşı tetikte durun diye bize bilgi geldi. Biz de zaten buradan hiç dışarı çıkmadık. Olayları televizyondan izledik.
Peki kadın mıymış, erkek miymiş bunlar?
Onun için tam bir bilgimiz yok. Kadın mı erkek mi olduğunu bilmiyorum yani şu anda hiçbir haberi yok yani.
Görgü tanıklar ne diyor? Ölülerin sayı çok mu diyorsa 10 kişi mi?
Yani ölü 10 kişi diye söylüyorlar. İşte 5 tane Alman vatandaşı yaralanmış. Bir tane Norveç uyruklu, bir tane Perulu vatandaş hastaymış. Haseki Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde bir kişinin öldüğü haberi geldi. Böyle sonuç devam ediyor.